Sağ ol. Selin, böyle oturup beklemek bana göre değil.
Ne yapacaksın peki?
Gidip ne var ne yoksa konuşacağım abi.
Peki doğru zaman mı? Emin misin?
Ya zaman falan bilmiyorum. Artık her saniyenin, her dakikanın önemi var. Semir amcayı gördün. 70 yaşında ben elimde bastonla pişman bir adam olmayacağım.
Git peşine düş o zaman. Konuş onunla. Bak, tanıdığım çok bilge bir adam bana demişti ki sonunu umursama, başkalarının ne düşündüğünü umursama. Sen hayallerinin peşinden koş.
Bu bilgi adamı tanıyor olabilir miyiz?
Evet, olsun.
Abi çaresizliğime bak. Oğuz'un tavsiyesini dinleyeceğim. Oğuz'un. Bilge adam Oğuz. Çok iyi.
Görüşürüz çocuklar.
Yaprak, nereye gidiyorsun?
Sete yetişeceğim, çok acelem var.
Ya bir dursana. Biz seninle hep böyle kafe önünde, apartmanda, sağda solda mı karşılaşacağız?
Biz karşılaşmıyoruz ki. Sen benim peşimden geliyorsun.
Her zaman gibi.
Tam Barış, hadi zamanım yok ya.
Zamanın yok. Çünkü sen izin vermediğin için yok. Ya köşe bucak kaçıyorsun benden. Adam akıllı konuşmama bile izin vermiyorsun.
Barış.
Yaprak, konuşmamız lazım.
Tamam, benim de gitmem lazım. Sonra konuşuruz.
Kapat kulaklarını bakalım. Elbet bir gün kaçamayacaksın.
Timur bile böyle dağıtmadı ortalığı. Savaş alanı mübarek. Keşke evinde şöyle bir düğmesi olsa da böyle puf, toplayıversem her yeri. Kuzencim. Ne oldu, konuşamadın mı?
Kaçtı yine. Şaşırtmadı.
Korkmuştur belki. Doğru zaman değildir mesela.
Senin yani bunun doğru zamanı yok. Sadece şimdi var. Ben artık yanımda olsun istiyorum. Çok mu zor?
Tamam hadi gül biraz. Hadi gül biraz.